Burada şekil üzerinde yine hipertonik ortam tuzlu suda belli bir süre sonra plazmolize uğramış hücreyi görmekteyiz. Burada hipotonik ortamda deplazmoliz olmuş hücreyi görmekteyiz. Yine hücremiz saf su ortamında bol bol su alarak turgor haline almıştır. Turgor basıncı hücre içindeki suyun hücre çeperine yaptığı basınca diyorduk. Turgor durumundaki bir hücrenin turgor basıncı maksimumdur. Su miktarı arttıkça turgor basıncı da artar. Osmotik basınç bir hücrenin bulunduğu ortamdan su alma basıncına osmotik basınç diyoruz. Su miktarı azaldıkça osmotik basınç artar. Emme kuvveti bir hücrede etkili olan osmotik basınç ile turgor basıncı arasındaki fark emme kuvvetini verir. Bir hücredeki osmotik basınç ile doğru turgor basıncı ile ters orantılıdır. Emme kuvveti eşittir osmotik basınç eksi turgor basıncı diyoruz. Osmotik basınç ve turgor basıncı osmotik dengede dengelenir zamanla. Emme kuvveti de turgor basıncı ile osmotik basınç arasındaki farktır. Soruya bakacak olursak bir bitki hücresinin su ortamında zamanla değişimi ile ilgili hangisi yanlıştır? Bir de osmotik basıncı azalmaktadır demiş. Bir de su oranının zamanla değişimini vermiş. Su oranı azaldığında osmotik basıncı azalır mı? Hayır, artar. Yanlış. Osmoz ile ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur? Taşıma proteinleri görev alır. ATP kullanılmaz. Doğrudur. Aktif taşıma, hücre zarından geçebilecek büyüklükteki moleküllerin az yoğun oldukları ortamdan çok yoğun oldukları ortama doğru hücrenin kontrolünde taşınmasına aktif taşınma denir. Her iki ortamın yoğunluğu eşit olduğunda aktif taşıma yapılabilir. ATP harcanır. Enzimler görev alır, taşıma proteinleri görev alır, çift taraflı gerçekleşebilir. Sadece canlı hücrelerde aktif taşıma görülür. Bakın az olduğundan çok olduğuna taşıyıcı kanal proteininden geçiyor. ATP harcanıyor. Hücre zarından geçişini görmekteyiz. Endositoz, besinlerin yalancı ayak oluşumu ile sitoplazmada besin kafuluna alınması. Fagositoz, pinositoz, sitoplazmada uzantı oluşturuyor. Bakın pinositoz cebi ile plastik kofulla besinlerin alınması. Fagositoz, hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki katı bir maddenin yalancı ayak oluşturarak hücre içine alınmasına fagositoz denir. Sitoplazmadan çıkan yalancı ayaklar besini sararak besin kofulu oluşturur. Böylece besin hücre içine alınmış olur. Amip, al yuvarlar, cıvık mantarlarda biz fagositozu görüyoruz.
Pinositoz, hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki sıvı maddelerin pinositik cep aracılığıyla hücre içine alınmasına pinositoz denir. Sıvı molekülün hücre zarına değdiği yerde çöküntü oluşur. Bu çöküntüye pinositik cep denir. Çöküntü derinleştikçe besin kofulu oluşur ve böylece besin hücre içine alınmış olur. Bağırsak ve böbrek hücrelerinde görülür. Egzositoz, hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki maddelerin koful oluşturarak hücre dışına atılmasına egzositoz denir. ATP harcanır, enzim kullanılır, taşıma proteini kullanılmaz. Sadece canlı hücrelerde gerçekleşir. İki ortam arasındaki yoğunluk farkı önemli değildir. Gerçekleşmesi sırasında boşaltım ya da salgı kofulunun zarı hücre zarı ile birleşeceğinden hücre zar yüzeyi büyür. Hücre çeperi olan hücrelerde de gerçekleşebilir. Prokaryotlarda egzositoz görülmez. Tek hücrelilerde ve bazı hücrelerde sindirim atıklarının hormon ve enzim salgılarının dışarı atılması egzositozla sağlanır. Sorumuza bakalım. Egzositoz ve endositoz için aşağıdakilerden hangisi ortaktır? Sadece canlı hücrelerde gerçekleşir. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin hücre içine alımı endositoz ile olur? Su. Fagositoz ile ilgili verilen özelliklerden hangisi pinositozun da özelliğidir? Yoğunluk farkı önemli değildir. Besin kofulu oluşturulur. 1 ve 2'dir cevabımız. Ceyhan.